Merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle boraksız, tutkalsız slime yapılımı bunu göreceğiz arkadaşlar. Evet, e, malzemelerimizden başlayalım. Daha ben boya getirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ben hemen şuradan boyamı alayım arkadaşlar. Siz de beni bekleyin. Aa, slime'ımız olursa e, pop slime'ımızdan çıkan kokuyu koyarız. Kokunu aldım. Hemen şuradan sizlerle boyamızı alalım. Aa, evet, motor sesi geçmiş. Geçti de. Motor sesi geldi. Arkadaşlar şu anda alıyorum. Ve e, kırmızı boya alacağım. Maalesef kırmızım yani bitmiş gibi arkadaşlar. O yüzden kırmızı boyamı şöyle turuncu boyamı pardon turuncu boyamı getirdim. Arkadaşlar. Hemen hemen şunu e, yerine koyuyorum arkadaşlar. Şöyle yerine koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, artık malzemelerimi, malzemelerimiz tamamen tamamlandı. Şöyle kabım da burada gördüğünüz gibi bomboş. Kaşığım da burada. İlk önce neyimden başlasam diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bunu bunu e, slime'ımızı katılaştırmak için kullanacağız. O yüzden buna başlamıyorum. Arkadaşlar ilk önce tıraş köpüğünden başlamak istiyorum. Kaşığımı çıkaracağım. Ama bu bitmiş arkadaşlar. Bu gerçekten çok az. Babam yenisini vermedi. Çünkü yeni almış onu. Bu da bitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar bence de yeter arkadaşlar. Ee, evet şu anda kapağını kapatıyorum ve biten e, şey malzemelerinin yanına koyuyorum arkadaşlar. Şimdi de sıvı sabunu çok fazla koyacağım. Tutkal yerine geçsin diye. Yani bayağı da bir aslında şöyle Tamam. Ee, bunu bunu da yaptım. Ee, bunu da böyle bitmiş alana koyuyorum arkadaşlar. Yeterli değil mi? Evet evet sıvı sabun yeterli. Şimdi kendi şampuanımdan e, Mustela markasını kullanıyorum. Arkadaşlar. Kendi şampuanımdan koyuyorum. Şampuan doğrusu çok fazla ekledim. Mis, e, Mis, Mis markalı bulaşık deterjanını koyuyorum. Gerçekten o da yemyeşil. Yani özellikle arkadaşlar Mustela yani çok güzel koktu. Tabağa gelince böyle biraz çok güzel kokuyor arkadaşlar. E, bunu da biten yerlere koyuyorum. Ve şimdi de arkadaşlar karıştırmaya başlayacağım. Arkadaşlar şöyle karıştırmaya başlıyorum. Tamam. Tıraş köpüğü sanırım biraz az geldi. Bir saniye. Bir, biraz tıraş köpüğü alacağım. Evet. E, babamdan izin aldım ve yenisi. Şuradan şöyle yenisini de. Heh, tamam arkadaşlar. Ee, anneciğim sen al onu. Tamam, annem de yanımda bu arada. Şunu da kaşığımdan sıyırmak istiyorum. Biraz e, katılaştıracak slime'ımı. Şimdi bunu iyice çırpacağım arkadaşlar. Yani iyice böyle şey yapacağım. Hayır. Olmayacak mı? Hayır arkadaşlar, umudumuzu kesmiyoruz. Belki olur yani. Değil mi? Belki yani yumuşatıcı e, slime'ı yapar. Ama arkadaşlar başka malzemelerle de e, deneyeceğim. O yüzden yani hemen pes etmeyeceğiz. Ama bu malzemelerle olmadığını görürüz. Ama yine yani aynı malzemeleri kullanacağım. Ama yani bu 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 şeyde olmadığını sizlerle görürüz. Çünkü şu anda yani elimde hiçbir şekilde boraksım veya tutkalım gerçekten yok. Bakalım olmuyor mu? Bakalım yani e, insanlar yani bu modeli yaptıysa, yani bakalım bu modeli yaptıysa demek ki onlar da aa bakın oldu yani gizlice e, şey katmışlardır. Arkadaşlar.
Şu anda çok güzel karıştırdım. Şöyle çorba gibi bir hal aldı. Arkadaşlar, tıraş köpüğü boşa gitmesin lütfen. Arkadaşlar şu anda çorba gibi, cidden çorba gibi bir hali var. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar umarım görmüşsünüzdür. Çünkü çok iyi yapamıyorum. Ee, annem de şu anda kamerayı tutamadı. Her neyse. Ee, şu anda turuncu boyamdan ekliyorum. Yani belki de arkadaşlar ne bilelim yani. Arkadaşlar belki de bu yumuşatıcı slime'ımızı toparlar. Ne biliriz değil mi? Değil mi arkadaşlar? Aa, bunun ağzı kapalı galiba. Heh, tamam, pörtledi hemen de ya. Evet, şurada gördüğünüz gibi turuncu. O yönden e, abi bu ne ya? Şuradan bir sürü bir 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 bir. Arkadaşlar direkt bu kattıklarım içine yutuyor ha. Abi Mustela yan etki mi yaptı? Ama cidden slime harika kokuyor. Bayağı yani fazla da bayağı yani fazladan da gerçekten e, boya boya kattım arkadaşlar. Hey, rengi çok güzel oluyor. Arkadaşlar rengi harika oldu. Yani gerçekten rengi çok güzel oldu. Annem de şaşırdı şu anda. Rengine yani bayıldık diyebiliriz. Şurada arkadaşlar. Bir saniye. Ee, evet şu anda biraz daha karıştıracağım. Belki de yani karıştırırsak kıvamına gelir falan. Sanki biraz katılaşma var slime'ımızda. Yani sanki ama. Ben emin olmayayım. Ama gerçekten rengi harika bir şey oldu arkadaşlar. Bakalım bu, e, bu şeyde malzemelerde boraksız tutkalsız slime olacak mı? Yani belki bir gün boyunca buzdolabında da bekletirim. Ama kesinlikle bakın buzlukta değil. Buzdolabının alt kısmında. Yani alt kısmında derken yiyecekleri sakladığımızda değil yani buzluğun altı.
Wow. Yani tamam ya, güzel olmaya başladı gerçekten sanki ben. Arkadaşlar ben olacak diye hissediyorum sanki ya. Gerçekten ben sanki olacak diye hissediyorum. Tamam, içindeki her şey eridi. Şu anda e, yani çok güzel oldu. Tup da tup turuncu da bir rengi geldi. Gerçekten şöyle göstereyim. Rengi harika. Belki kamerada farklı görünüyor olabilir ama yani gerçek gerçekten bayağı güzel oldu. Slime'ıma belki koku koku kokuyu şimdi katalım mı? Ne dersiniz? E hadi bari katalım. E, nasıl olsa Popsy Slime'dan çıktı. Yani Popsy Slime'da tozlu olan şey. Belki yani e, bunu katarsak belki slime'ımız olur arkadaşlar. Şu anda beş tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. beş damla e, kokumuzdan damlatmış olduk arkadaşlar. Yani e, ben yani ben slime'ımı gerçekten güzel yapacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar güzel olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada slime'lar karıştırınca daha da bir güzel kıvam oluyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sizin de izninizle bari biraz artık yumuşatıcımızı dökelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz, gördüğünüz gibi yumuşatıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Oo. Allah'ım. Şurada birden de çok da olmasın. Aa, çok oldu, çok oldu, çok oldu ya. Çok oldu ya. Biraz katılaşsın. Sanki biraz katılaşıyor. Sanki biraz katılaşıyor cidden. Arkadaşlar. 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 Bakın biraz katılaştı. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Gördüğünüz gibi videomu daha hiç durdurmadım. Gerçekten bu yumuşatıcı. Arkadaşlar yumuşatıcı, başka hiçbir şey katmadım. Slime'ım da gerçekten yani gerçekten yani harika oldu gerçekten. Şöyle biraz daha.
Biraz daha katılaştı gerçekten. Biraz katılaştı. Arkadaşlar. Ya Allah'ım ya. Çok teşekkürler. Arkadaşlar çok mutluyum ben abi. Belki de olmaz ya. Şimdiden o kadar da çok umutlanmayalım ama ben olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne, siz nasıl düşünüyorsunuz? Bunu isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biraz daha tamam. Tamam. Döktük yumuşatıcımızdan. Arkadaşlar sanki oluyor ha cidden. Sanki olacak. Üf, abi. Arkadaşlar. Ay ay ay. Ay. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şurayı sildim. Tamam, burayı sildik. Tamam, sorun yok. Moralimizi bozmuyoruz. Ay, olacak. Arkadaşlar olacak. Arkadaşlar olacak galiba. İnanamıyorum. Ama sanırım e, yumuşatacağım biraz fazla dökmemiz gerekecek. Arkadaşlar e, bu arada sizin e, arkadaşlar neydi? Bu kokudan dökmenize gerek yok. Arkadaşlar ben niye yumuşatıcı kullandım? Çünkü evde sıvı e, çamaşır işte deterjanı yoktu. Siz yani e, sıvı çamaşır deterjanı da koyabilirsiniz. Ben biraz daha bundan katmayı düşünüyorum. Bayağı bir kattım abi. Arkadaşlar durun. Olmuyor mu? Umutlar kesiliyor mu? Umutlarımız kesilecek mi arkadaşlar? Şurada şuraları. Yoksa olmuyor mu? Sizce malzeme mi katmamız gerekecek? Ama ben katılaştı diye hissediyorum. Arkadaşlar. Ama yani yani biraz katılaştı gerçekten. Yani birazcık olsun gerçekten katılaştı ama her yere de döküyoruz doğrusu. Biraz da e, biraz sakin yapalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ama gerçekten katılaşma var. Şu anda e, biraz ağırlaştı. Şuradan yine biraz daha döküyorum. Tamam, döktüm. Kokumuz düşmüş. Kokumuzu şuraya koyalım. Şurada elime biraz bulaştı. Şuradan sileyim. Arkadaşlar şimdi böyle yani saatlerce olsa bile bunu karıştırabilirim. Gerçekten sanki biraz katılaştı. Burada Dali var. Şurada arkadaşlar şöyle kat peçete daha kattım. Şurada tamam. Aa, katılaştı yani gerçekten biraz katılaştı. Arkadaşlar ben şimdi bunu kıvam yapıp geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar maalesef olmadı. Ee, ben bundan biraz daha böyle bir şeyler katacağım. Ama dediğim gibi şu anda maalesef boraksım yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de umutlanmıştık ya. Gördüğünüz gibi böyle kaldı. Hiçbir şey olmadı. Ben e, başka malzemelerle de bakın arkadaşlar yumuşatıcıyla bu kadar oluyormuş. Esas o şeyle e, olur ama yani bununla demek ki olmuyormuş. Evet arkadaşlar başka tariflerde görüşmek üzere. Ben birkaç tane daha yapılan tariflerden izleyeceğim. E, onlardan size en güzellerini seçip yapacağım arkadaşlar. Hoşçakalın. Gördüğünüz gibi maalesef şu anda biraz gıcık, ay gıcık diyorum, cıvıklaştı. Yani aynı modda kaldı yani. Bir şey olmadı, toparlanmadı. Şöyle gördüğünüz gibi yine aynı modda kaldı yani. Eski modundan toparlanmadı. Bir aralar şey diyordum ama işte e, güzel diyordum. O modunda kaldı yani. Yani şu anda ele alınacak değil. Bir kere elimi sürdüm, şuraya sildim yani. Böyle krem gibiydi bir şeydi. Yani arkadaşlar kısacası olmadı. Ee, ama bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, bir de videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.